Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün otuz aboneye özel Hot Wheels açılımı yapacağız arkadaşlar. Çok değil, iki tane aç ama yine de açmış olacağız. otuz abone için herkese çok teşekkür ederim arkadaşlar. Çok mutlu oldum aboneye gördüğümüzde. Ben de bunu Hot Wheels'le kutlamak istedim. Ee, bir ilk bunu açacağız. Ben bu videoyu bir kez daha çektim. Bir hata oldu, o yüzden en baştan çekiyorum. Ee, bir aracı ama daha açmadım. Bunu açtım. Bu bir film aracı arkadaşlar. İsmi Made It. Böyle bir film aracıymış. İlk defa gördüm bu filmi ama çok hoşuma gitti araç. Ben de alayım dedim. Değerli mi falan bilmiyorum. Şöyle motoru var önde. Çok güzel gözüküyor bu arada. E, Made It yazıyor yanında. Burada da birkaç tane yazı. Arkasında bu ne? E, yok bu bir şey bağlamak için herhalde. Yanında da bir tane köpek resmi var. Kinda yazıyor. Altı böyle, detay yok. Tekerleri normal Hot Wheels şeyleri gibi değil, bir garipmiş bunun. Niye tekerleri böyle? Tamam, şimdi diğerine geçelim. Diğeri çok istediğim bir şeydi. Porsche. Evet arkadaşlar, Porsche dokuz yüz dört Carrera G T S açalım. Porsche'yi cidden seviyorum. Siz de Porsche seviyor musunuz? Yorumlara yazabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar e, kar falan yağdı. Buraya, sizin oraya da yağdı mı? Ben çok mutlu oldum. İnşallah tatil olur. Şimdi Porsche'mize bakalım. seksen altı numara yazıyor. O cam silecek detayları yapılmış. Bu şey ne? Burada bir şey var ama bunun ne olduğunu anlamadım. Önü böyle, altına bakalım. Altı detaysız. Burada iki diş egzoz mu bu, minnacık bir şey ya. Tekerleri de böyle. İçi gözükmüyor çok. O yüzden bakamam. Arkası, önü böyle çok güzel gözüküyor burada. Benim çok hoşuma gitti. Bu videoda şu iki arabayı açmış olduk arkadaşlar. O zaman başka videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Herkese bay bay.